iki bin yirmi iki engelli maaşı açıklandı. yüzde kırk ila altmış dokuz arası ve yüzde yetmiş üzeri engelli aylığı ne kadar? Engelli aylığı, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları tarafından verilen engelli aylıkları altmış beş yaşını doldurmayan ancak yetkili hastanelerden alınan sağlık raporları sayesinde yüzde kırk, yüzde altmış dokuz ya da yüzde yetmiş engelli olduğu tespit edilen vatandaşlara ödenen üç aylık maaşlardır. iki bin yirmi iki engelli aylığı bin otuz beş liradan bin beş yüz elli iki liraya yükseldi. Bakım maaşı ise bin yedi yüz doksan sekiz liradan iki bin yedi yüz altı liraya yükseldi. iki bin yirmi iki engelli maaşı ne kadar oldu? yüzde kırk altmış dokuz arası iki bin yirmi iki engelli aylığı sekiz yüz kırk iki T L seksen bir kuruş. yüzde yetmiş ve üstü iki bin yirmi iki engelli aylığı bin iki yüz altmış dört T L yirmi kuruş. Engelli aylığı başvurusu nasıl yapılır? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, S Y D V tarafından en az yüzde kırk ve üzeri engel oranı bulunan, kanunla kurulmuş sosyal güvenlik kurumlarından, S S K, Bağ-Kur, Emekli Sandığı, hiçbirine tabi olmayan ve muhtaçlığı ilgili S Y D V'ler tarafından belgelenen on sekiz yaşından büyük engellilere ya da on sekiz yaşından küçük engelli yakını bulunanlara verilen maddi bir haktır. Bu koşulları taşıyanlar bulunduğu yerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na başvuru yaparak iki bin yirmi iki sayılı yasa gereğince aylık bağlanmasını talep edebilirler. Başvuru sonrası gelir kriterleri değerlendirilir. Hanenin toplam gelirini, menkul gayrimenkul hanede ikamet eden kişi sayısına bölündüğünde net asgari ücretin üçte birini geçmemesine dikkat edilir. iki bin yirmi iki engelli maaşları aylık olarak verilmektedir. iki bin yirmi iki aylığında engelliler için engel oranına göre iki kademe söz konusudur. yüzde kırk ila yüzde altmış dokuz arasında engel oranına sahip engelli maaşı ve yüzde yetmiş ve üzeri engel oranına sahip engelli maaşı, yüzde yetmiş ve üzeri engel oranına sahip engelliler yüzde kırk yüzde altmış dokuz engel oranına sahip engellilere oranla daha yüksek aylık almaktadırlar. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan bir gelir veya aylık hakkından faydalananlar, isteğe bağlı prim ödeyenler, tarım sigortalısı ile birlikte kuruma prim ödeyenler engelli aylığı alamamaktadır. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.